Sesin iletilmesi insanlığın belki de en büyük mücadelelerinden biri. Sesi uzak mesafelere nasıl iletebiliriz?
Radyonun keşif tarihine baktığımızda aslında uzunca bir süreç görüyoruz. Pek çok teknolojik süreçte olduğu gibi yalnızca tek bir kişi tarafından bildiğimiz manada bir radyonun keşfi gibi bir sonuçtan söz etmiyoruz.
James Clerk Maxwell önemli bir İskoç bilim adamı şunu keşfetti. Dünya elektromanyetik bir ortam. Bunun üzerine Heinrich Hertz bu elektromanyetik dalgaları eğer biz uygun metal yüzeylere yansıtabilirsek radyo dalgaları elde edebiliyoruz dedi. Çok büyük bir buluştu bu. Reginald Fessenden radyo dalgalarını ses dalgaları olarak başka bir yere iletmeyi başardı. Bunu başaran ilk kişi oldu.
Dünyada radyonun keşfine giden süreç aslında birkaç yüzyıl boyunca pek çok parlak aklın sürece dahil olmasıyla gerçekleşmiş.
Nikola Tesla da Tesla bobinleriyle radyo dalgalarının gücünü artırabileceğini ve çok çok uzak mesafelere gidebileceğini anladı. Tesla'nın bu buluşu aslında Amerika'daki patent ofisi tarafından tescil edildi ve aslında radyonun mucidi Tesla. Ama hem çevresi hem imkanları hem ilişkileri daha iyi olan
İtalyan mucit Marconi adını görüyoruz.
ki annesi İngiliz, radyo dalgalarını deniz üzerinden iletmeyi ve geri almayı başardı. Telsizin mucidi, wireless telsizin mucidi Marconi olarak tescillendi.
Çünkü Marconi patentini de önce alan isimlerden biri. Radyo dalgalarının keşfedilmesiyle birlikte bir noktadan başka bir noktaya sinyal gönderen bir mucit aynı zamanda.
Tesla üzgündü, belki de üzüntü içinde öldü ama 1943 yılında Amerikan Patent Ofisi aslında radyo dalgalarını ilk iletenin, radyoyu, wireless'ı, telsizi ilk bulanın Tesla olduğunu söylemişti.
Radyodan ziyade bir telsiz iletişimi. Çünkü henüz kitlelere ulaşabilecek bir altyapı söz konusu değil.
Radyonun babası ise Lee de Forest olarak bilinir. Fransız asıllı bir Amerikalıdır Lee de Forest. 1907 yılında icat ettiği boşluk tüpüyle ses dalgalarını radyo dalgaları kullanarak çok uzak mesafelere ve çok kaliteli bir şekilde iletmeyi başardı. İlk denemesini 1907 yılında Paris'te Eyfel Kulesi üzerine koyduğu vericiyle yaptı ve kayınvalidesinin kadın hakları konusundaki konuşmasını Parislilere dinletti. Sonrasında çalışmalarına devam etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1910 yılında önemli bir tenor olan Caruso'nun Metropolitan'daki Tosca aryasını yayınlamayı başardı.